Kutuları doldurma sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Diyoruz ki burada boş kutulara bu sayılar gelecek. Boş kutulara bu sayılar gelecek. Ve içerisinde çarpı olan kutucuğa baktığımda komşu olan kutuların içerisindeki üslü sayıların çarpımı, bölü olan kutucuğa baktığımda komşu olan kutuların içerisindeki sayıların birbirine bölümüyle bulunuyor diyoruz arkadaşlar. Sorunun içerisinde bize bunlardan bahsediyor. Ve diyor ki boş olan kutucuklara bu ifadeler yerleştirilecek. Şimdi baktığım zaman bu ifadeleri arkadaşlar 3 cinsten yazmak daha mantıklı olacak. Çünkü daha rahat çözebilmek için. 27 üzeri eksi 2 dediğimde 3 üzeri 3'ün eksi 2. kuvveti olduğu için 3 üzeri eksi 6. 9 üzeri eksi 2 dediğimde 3 üzeri 2'nin eksi 2. kuvveti olduğu için 3 üzeri eksi 4. 3 üzeri 4, 3 üzeri 5 ve 3 üzeri 6 olduğunu görürüz. Şimdi arkadaşlar şu kutucuğu bulurken komşu kutucukları çarpmışız ve 3 üzeri eksi 2 bulmuşuz. Şimdi komşu kutucuklar burası ve burası olacağı için bu iki kutunun çarpımının 3 üzeri eksi 2 olabilmesi için iki tane değer seçmeliyim. İşte benim için bu değerlerde 3 üzeri eksi 6 ile 3 üzeri 4 olmak zorundadır diyorum. Şimdi geriye kalan kutucuklara baktığımda zaten 3 tane kutu kalıyor burada. Zaten 3 tane de ifade kalıyor. Zaten 3 tane ifade A'ya komşu olduğu için A'yı bulurken kalan 3 tane ifadeyi çarpmam gerekiyor. Yani 3 üzeri eksi 4 çarpı 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 6 dediğimde A'nın değerini arkadaşlar ne bulacağız? 3 üzeri 7 bulacağız diyoruz. Peki B'nin değerini bulabilmek için de en küçük değerini istediği için B'nin de en küçük değerini bulmam lazım. B'ye komşu olan küçük ifadeler bölündüğünde küçük olan ifadelerden baz alacağım. Şimdi baktığım zaman iki tane seçeceğim ve bölündüğü zaman en küçük olan ifadeyi seçeceğim burada. 3 üzeri 5'i 3 üzeri eksi 4'e böldüğüm zaman 3 üzeri 9 elde ederim. O zaman birbirine yakın değerleri bölmek benim için daha mantıklı olacaktır diyorum ve 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 5'e bölüyorum. Böldüğümde tabanlar aynı ise üstler çıkarılır diyorum ve 3 üzeri 1 buluyorum. Son durumda A çarpı B'nin en küçük değeri dediği için 3 üzeri 7 ile 3 üzeri 1'i çarptığımda 3 üzeri 8'dir diyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.